Herkeslere merhabalar sevgili TYT AYT öğrencilerim. Ben Ahmet Hocanız. Bugün integral alma kurallarını işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada iki tane kuralımız var. Birincisi A ve C gerçel sayılar olmak üzere integral A çarpı dx eşittir ax artı c'dir. Tabii ki A burada nedir arkadaşlar? Dediğimiz gibi A gerçel sayıdır. Yani bir sayıdır. Kesirli olabilir, tam sayıda olabilir, herhangi bir sayı olabilir. Peki bir sayının integralini nasıl alıyoruz arkadaşlar? Bu sayıyı x ile çarpıyoruz artı c. Şimdi mesela örnek veriyorum. İntegral 2 çarpı dx'i. Bunun integralini nasıl alıyoruz arkadaşlar? 2'yi x ile çarpıyoruz artı c. İntegral mesela 3 dx. Bunun integralini nasıl alıyoruz arkadaşlar? 3 çarpı x artı c şeklinde. Şimdi ikinci kuralımız arkadaşlar. N sayısı eksi 1'den farklı diyor. Rasyonel sayı olmak üzere. İntegral x üzeri n dx nasıl alınıyor bunun integrali arkadaşlar? X üzeri n artı 1 bölü n artı 1 artı c. Örnek veriyorum arkadaşlar. Mesela integral x üzeri 3 mesela çarpı dx. Bunun integrali nasıl alınıyor arkadaşlar? X üzeri 3 artı 1, 1 ekliyoruz üsse arkadaşlar, bölü 3 artı 1 artı c. Ne oluyor arkadaşlar? 4 bölü 4 artı c. Peki neden arkadaşlar? Şimdi integral dediğimiz gibi ters türevdir. Şimdi elimizde bir fonksiyon olsun. Mesela x küp. Şimdi bunun türevini nasıl alıyoruz arkadaşlar? Türev neydi arkadaşlar? Şu şekil. Üst başa geliyordu ve 1 azalıyordu. Yani 3'ten 1 çıkartıyorduk. 2 oluyordu. Doğru mu? Bu türev. Ama integral neydi? Ters türevdi. Yani bunun integralini alsak bize bunu vermesi için, yani türevini almadan önceki halini vermesi için ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi üsse 1 ekleyeceğiz. Burada 1 çıkarttık ya. Terste ne yapacağız arkadaşlar? 1 ekleyeceğiz.
Ve bölü 2 artı 1 artı c. Şimdi burada 3 var. Burada da 3 var. Birbirini götürdü. Ne kaldı arkadaşlar? X küp artı c. Gördüğünüz gibi arkadaşlar x küpü tekrardan bize vermiş oldu. O zaman mantık şu şekil. Türevde 1 çıkartıyoruz ya. İntegralde ne yapacağız arkadaşlar? 1 ekleyeceğiz. Şimdi örneklere geçiyoruz arkadaşlar. Birinci örneğimiz x artı 5'in integrali. Şimdi x'in üssü yok. Üssü 1'dir arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şimdi 1'e 1 ekliyoruz. 2 oluyor. Bölü 2 artı 5 de sabit integrali 5x. Unutmuyoruz arkadaşlar c'yi. Cevabımız Bursa oluyor. İkinci soruya geçtik arkadaşlar. Şimdi burada integral, buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. İntegral hangi değişkene göre? T'ye göre. Burada da A'ya göre. Onun için arkadaşlar tabii ki burada gözükmeyen 1 vardır. Burada da gözükmeyen 1 vardır. Şimdi bunun integrali nedir arkadaşlar? 1 çarpı t. Neden arkadaşlar? T'ye göre alıyoruz integrali. Artı burada b var. Neye göre alıyoruz? A'ya göre. O zaman 1 çarpı A. Artı bir tane c arkadaşlar. Şimdi burada C1 diyebiliriz. Burada da C2 diyebiliriz. Bunları topladık. C'yi verdi. Tamam mı arkadaşlar? Yani burada C, burada da C, 2C olmaz arkadaşlar. Tek C oluyor. Tabii ki burası T oluyor. Artı A artı C. Cevabımız Ceyhan oluyor. Şimdi arkadaşlar üçüncü soruya geçiyoruz. Burada Y çarpı dx. Yani burada integral hangi değişkene göre arkadaşlar alınıyor? X'e göre. O zaman y burada sabit sayı gibi düşünülür. O zaman integrali ne olur arkadaşlar? Y çarpı x. Neden arkadaşlar? Böyle düşünebilirsiniz. Mesela 2 dx. Bunun integralini al desem nasıl olur arkadaşlar? 2 sabit çarpı x. Çünkü x'e göre integral alınıyor. Onun için burada da y 2 gibi düşünün arkadaşlar. Ve integrali y çarpı x oluyor. Artı. Burada x sabit çünkü y'ye göre integral alıyoruz. Onun için arkadaşlar x çarpı y. Yani x burada sabit ve değişken y'dir. Şimdi buraya da bir tane c geliyor. Şimdi x, y ve x, y kaç tane oluyor arkadaşlar? 2 tane x, y artı c. Cevabımız Bursa.
Beşinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi 5 bölü 4 x üzeri 4'ün integrali nedir arkadaşlar? İlk önce 5 bölü 4'ü yazıyoruz. X üzeri 4'ün integrali nasıl alınıyordu arkadaşlar? 4'e 1 ekliyorduk, 5 oluyor. Bölü 5 artı. Aynı şekilde x üzeri buna 1 ekliyoruz. Eksi 2 artı 1 eksi 1 oluyor. Bölü eksi 1 artı c. Şimdi arkadaşlar burada bunlar sadeleşiyor. X üzeri 5 bölü 4. Şimdi eksi 1'imiz yukarıya çıkıyor. Artıyla çarpılıyor. Eksi x üzeri eksi 1 oluyor. Artı c. Cevabımız Ceyhan. Arkadaşlar 10. soruya geçiyoruz. Şimdi burada integral sin kare artı integral cos kare. Şimdi arkadaşlar geçen derste bir kural almıştık. Kural şu şekilde. İntegral parantez içinde fx artı v eksi gx çarpı dx. Burada hatırlıyorsanız arkadaşlar integrali dağıtıyorduk. Yani integral fx çarpı dx artı integral gx çarpı dx. Şimdi arkadaşlar soldan sağa gidiliyorsa sağdan sola da gidilebilir. Nasıl yani arkadaşlar? Yani burada integral x değişkenine göre olduğu için arkadaşlar integrali burada ortak çarpan paranteze alabiliriz. Yani buradaki gibi arkadaşlar. Şimdi burada x'e göre, burada da x'e göre. Onun için arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Dışarı ortak çarpan paranteze integrali alabiliriz. Parantez içinde sin kare artı cos kare kalır. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi burası 1'dir. O zaman integral 1 çarpı dx. Şimdi bunun integrali nedir arkadaşlar? 1 çarpı x artı c eşittir x artı c. Cevabımız Adana oluyor. Şimdi arkadaşlar 12. soruya geçelim. Burada kesirli integralimiz var. Ne yapacağız ilk önce arkadaşlar? Payı paydaya dağıtacağız ilk önce. Şimdi 4x küp bölü x kare eksi 4x kare bölü x kare eksi 6 bölü x kare parantez içinde dx ile çarpılmış.
Şimdi integral x küp bölü x kare ne kalıyor arkadaşlar yukarıda? X üzeri 1 çarpı 4. Şimdi x kare x kare ile birbirini götürür. Eksi 4 kalır. Şimdi şunu şu şekil yazabiliriz arkadaşlar. Eksi 6 x kareyi yukarıya çıkartsak arkadaşlar ne olur arkadaşlar? Üssü negatif olur. Eksi 2 çarpı dx. Şimdi burada rahat bir şekilde integralimizi alabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada üssü 1. O zaman integral ne olur arkadaşlar? X kare bölü 2 eksi 4 çarpı x. Şimdi eksi 6. Bunun integrali nasıl alınır arkadaşlar? 1 ekliyorduk. X üzeri eksi 1 oluyordu. Bölü eksi 1. Şimdi 4 bölü 2'den 2 çarpı x kare eksi 4 x, burası eksi eksiyle artı olur. X üzeri eksi 1 artı c. Şunu da şu şekil yazabiliriz aslında. X üzeri eksi 1 nasıl yazılır arkadaşlar? 1 bölü x yani 6 bölü x. 13'ün cevabımız Edirne. Şimdi arkadaşlar köklü bir ifademiz varsa bunun integralini nasıl alıyoruz? Formül şu şekil arkadaşlar. Köklü bir ifade varsa ilk önce bunu üslü bir ifadeye çevir, sonradan integralini al. Yani kök x nasıl yazılır arkadaşlar? X üzeri 1 bölü 2. Doğru mu arkadaşlar? Çarpı dx. Şimdi bunun integralini alacaksak nasıl olur arkadaşlar? Üsse 1 ekliyoruz. 1 bölü 2 artı 1 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2 artı c. Şimdi bunu ters takla atıyoruz arkadaşlar. 2 bölü 3 çarpı x üzeri. Şimdi 3 bölü 2 bu şekilde yazılabilir. 1 bölü 2 çarpı x üzeri 1 artı c. Bunun yazma sebebi arkadaşlar, çünkü bunu tekrardan köke çevireceğim. Şimdi eşit 2 bölü 3. Şimdi bu nasıl yazılır arkadaşlar? Kök x çarpı x artı c. Son hali arkadaşlar x çarpı kök x çarpı 2 bu şekilde yazılır. 2 x kök x bölü 3 artı c, cevabımız Denizli. Üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Şimdi bunu üslü ifadeye çevirsek nasıl olacak arkadaşlar? X üzeri 2 bölü 5 dx. Bunun integrali nasıl alınır arkadaşlar? Üsse 1 ekle.
2 bölü 5 artı 1 olur. Bölü 2 bölü 5 artı 1 artı c oluyor. Şimdi arkadaşlar payda da 5 çarpı 1 5 artı 2, yani burası 7 bölü 5 oluyor. Ters takla çevirdiğimiz zaman 5 bölü 7 olur. Şimdi burayı ne yapacağım arkadaşlar? Dağıtacağım. X üzeri 2 bölü 5 çarpı x üzeri 1. Yani üstleri ayrı ayrı dağıttım x'e. Artı c. Şimdi 5 bölü 7. Burası nasıl yazılır arkadaşlar? Kök 5x kare çarpı x artı c. Aynı şekilde x'i kökle çarpalım, 5 ile çarpalım. Son hali 5 x kök 5 x kare bölü 7 artı c. Cevabımız Denizli. Şimdi arkadaşlar dördüncü soruya geçelim. Şimdi bunu x üzeri 1 bölü 2 yazabiliriz. Bunu da x üzeri 2 bölü 3 şeklinde yazabiliriz. Çarpı dx. Şimdi arkadaşlar tabanlar aynısı, üstler toplanır. Yani şu şekilde yazabiliriz. X üzeri bir kenarda 1 bölü 2 artı 2 bölü 3. Paydaları eşitlesek, bunu 3 ile çarpsak, bunu 2 ile çarpsak. Şimdi taban 6 olacak. 3'ü 1 ile çarp 3. 2, 2 ile çarp 4. 3 artı 4 ne yaptı? 7 yaptı. O zaman burası 7 bölü 6 çarpı dx. Şimdi arkadaşlar bunun direktmen integralini alsak arkadaşlar nasıl yazılır? X üzeri 7 bölü 6 artı 1 bölü 7 bölü 6 artı 1 artı c. Şimdi arkadaşlar payda 6 çarpı 1 6, 7 daha 13. O zaman 13 bölü 6 yapacak. Şimdi bunu ters takla attıracağız. 6 bölü 13. Şimdi x üzeri bu da aynı şekilde 13 bölü 6 artı c. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bunu yazabiliriz. Direktmen kök haline çevirebiliriz. Kök 6x üzeri 13 artı c eşittir 6 bölü 13 kök 6 x üzeri 13 x üzeri 12 çarpı x üzeri 1 şeklinde yazılabilir.
Şimdi arkadaşlar 6 bölü 13. Şimdi x üzeri 12 dışarıya çıkar arkadaşlar. 12 6 ile sadeleşir. X kare diye çıkar. 12 bölü 6 2 çünkü arkadaşlar. Şimdi kökün içinde ne kalır arkadaşlar? X artı c. Şimdi arkadaşlar 6'yı x kare ile kökle çarpalım. Son şekli 6x kare kök x artı c olur arkadaşlar. Cevabımız Adana. Şimdi arkadaşlar dördüncü soruya geçebiliriz. Şimdi bunu ayrı üslü ifadeye çevirelim. X üzeri 1 bölü 2 çarpı. Bu da x üzeri 2 bölü 3 olur çarpı dx. Şimdi arkadaşlar tabanlar aynı ise üsler toplanır. Yani şu şekil yazılabilir. 1 bölü 2 artı 2 bölü 3. Şimdi bunu 2 ile çarpalım. Bunu da 3 ile çarpalım arkadaşlar. Şimdi paydası 6 olur. 3'ü 1 ile çarp 3. 2, 2 ile çarp 4. 4 ile 3 ne yaptı arkadaşlar? 7. O zaman 7 bölü 6 çarpı dx arkadaşlar. Şimdi bunun integralini alsak arkadaşlar nasıl olacak? Üsse 1 ekleyeceğiz. 6, 7 bölü 6 artı 1 bölü 7 bölü 6 artı 1 artı c. Şimdi paydaya gelelim. 6'yı 1 ile çarp 6, 7 daha 13 bölü 6. Şimdi arkadaşlar bunu ters takla attıralım. 6 bölü 13 olacak. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Aynı şekilde 6'yı 1 ile çarp 7 ile 7'ye ekle. Ne yaptı arkadaşlar? 13 bölü 6 artı c. Şimdi 6 bölü 13 çarpı. Bunu direktmen kök haline çevirebiliriz arkadaşlar. Kök 6x üzeri 13 artı c. Şimdi arkadaşlar kök 6 bunu şu şekil yazabiliriz. X üzeri 12 çarpı x üzeri 1 artı c. Şimdi arkadaşlar x üzeri 12 dışarı çıkabilir. 12 6 ile sadeleşir. Ne kalır arkadaşlar? X kare.
Çarpı kök 6x artı c. Şimdi son durum arkadaşlar şu şekil olur. 6'yı x kare ile çarp ve kökle çarp. 6x kare çarpı kök 6x artı c olur. Cevabımız Adana. 6. soruya geçelim arkadaşlar. Şimdi burada köklü ifadelerden faydalanarak arkadaşlar bunu şu şekilde yazabiliriz. Bu x'i bu x'in yanına götürebiliriz. Tabii ki burada 2 var arkadaşlar. Şimdi bu içeriye girerken ne olacak arkadaşlar? Şu şekil. Bu x içeriye girerken bu üssü alacak. Yani x kare diye geçecek. Çarpı x üzeri 1. Tabii ki burada da 2 var. Çarpı dx. Şimdi arkadaşlar bu köklerin derecelerini çarpabiliriz. Yani 6 olabilir. Burası da x üzeri 3 olur. Çarpı dx. Şimdi arkadaşlar 3 6 ile sadeleşiyor. Burada 2 kalır. Burada da 1 kalır. Yani şu şekil yazılabilir. Kök 2x dx. Şimdi bunu üslü ifadeye çevirebiliriz. X üzeri 1 bölü 2 dx şeklinde yazılır. Şimdi bunun integrali nasıl alınır arkadaşlar? X üzeri 1 bölü 2 artı 1 ekliyoruz. Bölü 1 bölü 2 artı 1 artı c. Şimdi burası arkadaşlar payda 2 1 ile çarp 2 1 daha 3 bölü 2 x üzeri aynı şekilde 3 bölü 2 artı c. Şimdi payda arkadaşlar bu nasıl yazılır? 2 bölü 3 çarpı kök. Burası nasıl yazılır arkadaşlar? Kök 2x üzeri 3 artı c eşittir 2 bölü 3 çarpı. Burası nasıl yazılır arkadaşlar? X kare çarpı x artı c. Şimdi 2 bölü 3 çarpı. Burası dışarı çıkar. Bunun kökü x'tir. İçeride ne kalır arkadaşlar? X artı c eşittir. Son durumu arkadaşlar 2 x ile çarp kökle çarp. 2 çarpı x çarpı kök x artı c arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere gelen derse hoşçakalın.